Selam, Gülen ben. Bu hafta kullanmadığım çerçeve ve vazomu rafya kullanarak yeniledim. Önce deri görünümlü olan bu turuncu çerçevemi siyah boyamakla başladım. Sonra da çerçevemi süsleme işlemine geçtim. İki kat şeklinde çerçevemin çevresini saracak uzunlukta jütip kestim. Rafyaları ince ince elime alıp kesmiş olduğum jütipe geçirdim. Çerçevenin çevresi kadar rafyalarımı jütipime geçirmeye devam ettim. Hazırlamış olduğum rafyaları da çerçevemin kenarını hizalayıp silikon tabancasıyla yapıştırdım.
Çerçevemi çevreledikten sonra jüt ipimin iki ucunu birbirine bağladım ve onu da silikon tabancasıyla yapıştırdım. Cetvelle hizalayarak rafyalarımı biraz kısalttım. Ardından çerçevemi asabilmek için bir askı yaptım. Sıra geldi rafyadan örgü yapmaya. Örgümün biraz daha kalın olmasını istiyorum. O yüzden biraz çokça rafya elime aldım. Siz daha ince veya, e, daha da kalın olsun istiyorsanız elinize almış olduğunuz öreceğiniz rafyaları o kadar çok tutun. Bunun için öncelikli olarak uzun rafyamı ikiye katladım ve üçe ayırıp bildiğimiz saç örgüsü gibi örmeye başladım. İstediğimiz uzunlukta rafya örgüsü yapmak için ve aynı zamanda örgümüzün de kalınlığını sabit tutabilmek için bazen bazı parçalara rafya eklemesi yapmam gerekti. Bunun için de birkaç tane elime rafya alıp sabit tutup bunu örgüye dahil edip örme işlemine bozmadan devam ettim.
Örgünüzü çok fazla sıkı tutmamanızı tavsiye ederim. Çünkü çevresine dolayacağımız için biraz daha dönme payı olsun diye daha bol bırakmak daha sağlıklı olacaktır. Örgümü istediğim uzunlukta ördükten sonra ekleme yapmış olduğum rafyaların dışarıdan çıkan uçlarını makasla keserek düzelttim. Ve son olarak da örmüş olduğum örgüyü de silikon tabancasıyla yapıştırdım. Çerçevemin kenarları seyrek kaldığı için ekstra olarak oralara da rafya eklemesi yaptım. Çerçevem bitti. Sıra vazo yapımında. Önce çerçevemden arta kalan örgüyü yapıştırmakla başladım. Silikonu biraz bol kullandım ve örgülerimi böyle vazoma iyice böyle bastırarak yapıştırdım. Vazom için hazırladığım yaklaşık beş altı metre uzunluğunda örgümü de ekleme yaparak yapıştırdım.
Olabildiğince örgülerimi bitişik bir şekilde yapıştırmaya çalıştım. Vazomun ağzını düz bir rafya ile yapıştırdım ama böyle incecik bir örgü örüp de yapıştırabilirsiniz tabii. Tamamen vazomu sardıktan sonra da böyle çıkan yerler vardı. Onları da makasla düzelttim. Ne kadar bitişik yapıştırmaya özen göstersem de örgülerin arasında yine cam vazonun gözüktüğü bazı aralıklar oluştu. Onları kapatmak için de rafyayı özellikle o aralıkların üstünden denk getirecek şekilde doladım ve yine uçlarını silikon tabancasıyla sabitleştirdim. Vazom da bitti. Ben yaparken çok keyif aldım. Umarım siz de beğenirsiniz. Haftaya görüşmek üzere.